Adı SERTBORA. iki bin on sekiz yılının yüz üçüncü tayı. Doğum tarihi dört Mayıs iki bin on sekiz. Babası Kurtel, annesi Canbahar. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz altmış yedi santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doğru erkek tay olup Bay Patron, Cihan Tayım, Şintay, Ejder Yürek, Denizli, Bıçkıntay ve Emirali isimli taylarla babadan, Kurt Dereli isimli tayla anadan kardeştir.